İsterdim ki düşme gözlerimden, ve adını tükürme dilimden. Değerlim kal. Seni gördüğüm dar sokaklarda kafamı eğdirme önüme. Bir selama değsin geçmişimiz. Hak etsin ufak bir tebessümü. Dik dur isterdim karşımda yaşanmışlığın hatırına. Tutulduğumda yeni bir sevdaya adamlığınla hatırlamak isterdim seni. Silip atmak yerine benzersiz hiçliğini. Farkın kalsın isterdim hafızamda, diğerlerine benzemesen. Sevilmeyi hak eden olabil ve iyi dileklerimle uğurlan yüreğimden, beddualarımla değil. Deseydim ki ardından mutlu olsun, mutlu ettiğince ki biliyorsun derdim de. Acıtmasaydın eğer içimi bu kadar, bu kadar bezdirmeseydin benden beni. Böyle inançsız bir yara bırakmasaydın bana. Bu kadar parçalamasaydın hayatımı. Yormasaydın gelmelerinin bencilliğini. İyi mi oldu yani? Ahlarım bırakmayacak yakanı şimdi. Bilseydim tanıdıkça çirkinleşinden isterdim ki adını bile duymasaydım. Hayatım boyunca sevgili adını bile duymasaydım.